Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Sevgili kahve falı severler. Hepinize mutlu, sağlıklı, huzurlu bir pazar diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Bakalım şu anda beni kimler izliyor arkadaşlar? Hemen izleyenler bir beğene basarsa, abone olmayanlar abone olursa, yorum yazanlar gerçekten beni çok mutlu etmiş olacaksınız. Şu anda beni kim izliyorsa onun adına niyet ettiğim kahve falımı şimdi sizler adına bakmak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Lütfen kabul edin. İnşallah şifa olarak sizlere geri döner sevgili dostlarım. Tabii ki abone olmamız, beğenileriniz, yorumlarınız, bunu her zaman neden söylüyorum? Sıkılmamanızı rica ediyorum. Motivasyonumuz yükselsin. Her gün daha düzenli fallar atabilelim diye sevgili arkadaşlarım. Hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Tek yapmanız gereken zil bildiriminizin tümü kısmını açık işaretlemek. Otomatikman video alacaksınız sevgili arkadaşlarım. Otomatikman video alacaksınız. Şimdi evet, şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Evet, şimdi sevgili arkadaşlarım, çok çok büyük bir işinizi askıya almışsınız. Sizin için çok fazla önem taşıyan bir işinizden bahsediyorum. Sanki böyle elbise dolabı gibi o konuyu da o işinizi de askıya almışsınız sevgili arkadaşlarım. Erteleme yapmışsınız o konuyla alakalı. Hani ay ay zaman geçtikçe bu konuyu erteliyorsunuz sanki. Özellikle şöyle baktığımızda bazı işleriniz evet rast gitmiyor. İlla bu işinizi tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Önünüzü açabilmek için. Bu askıya aldığınız işinizi tamamlarsanız eğer diğer ufak tefek işlerinizin rast gitmemesi kesinlikle ben bu konuya bağlı diye düşünüyorum. İşlerinize rast gitsin istiyorsanız bu askıdaki olan işinizi bir an önce ertelemek yerine tamamlamayı seçmelisiniz sevgili arkadaşlarım. Kafaya taktığınız takıntılı konularınız da var. Şöyle söyleyeyim, bir an önce bu durumdan kurtulmanız gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Burada çok yaşlı bir amca var. Şöyle 55-60 yaş üstü bir amca çıkmış arkadaşlar. Baya da sakalları var bu kişinin. Sakalları da sanki bembeyaz çıkmış bu amcanın. Size bu amcadan bir haber gelecek. Dedenizdir ya da babanız da olabilir sevgili arkadaşlarım. Bu tamamen parayla alakalı. Maddi bir konu. Sanki ihtiyacınız olan güç, para o kişide arkadaşlar. Yani o kişinin desteğiyle çok güzel bir mevkiye geleceğinizi ve büyük bir ihtimal çocuğusunuz ya da torununuzsunuz. Ama siz o kişinin bazı durumlarda güvenini sarsmışsınız. Ama o yine de size kıyamayacak. Böyle bir destekte, böyle bir yardımda bulunacak sevgili arkadaşlarım.
Bakın önünüzde kocaman bir çizgi var ama bu kalın çekilmiş çizgi. Büyük ve kalın çekilmiş çizgi. Özellikle bazı kurallarınız var. O çizginin önünden kimse yanınıza geçemiyor arkadaşlar. Hesap kitap yaparak belirlediğiniz kurallarınızı şu anda uyguluyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Bence çok güzel bir şey. İnsanların kurallarını belirlemesi ve o insanların o kuralları bilerek yaşaması güzel bir şey. Eğer böyle bir şey yaptıysanız bu da kendinizce aldığınız tedbirlerden bir tanesidir diye düşünüyorum. Şöyle baktığımızda burada üzgün bir bayan çıkmış. Her an ağlıyor. Böyle dokunsanız ağlayacak bir bayan var. Şu anda bunu benim erkek takipçilerim için söylüyorum. Bir kadının kalbini çok kırmışsınız. Onu üzüp ağlatmışsınız. Ve şu anda öyle bir karanlıkta ki ancak onu o karanlıktan siz çıkartabilirsiniz. Bunu da nasıl yapacaksınız? Özür dileyerek. İçinizden geldiği gibi. Çünkü bu kişinin kalp kırgınlığını sizin düzeltebileceğinizi düşünüyorum sevgili takipçilerim. Yani özür dilemek büyük bir erdemdir. Hele ki hatalıysanız bunu çoktan yapmış olmanız gerekiyordu zaten. Şu anda beni izleyen bayan arkadaşlarım, bu erkek çok büyük bir hata yapmış. Çok düşünüyorsunuz ama bir şeyler bulamıyorsunuz. Yani net bir sonuca ulaşamıyorsunuz. Belki de elle tutulur bu kişiye ait bir sebebiniz yoktur. O da olabilir. Bu belirsizlik aslında sizi çok düşündürüyor. Kafanıza öyle her şeyi takmayın sevgili arkadaşlarım. Bazı şeyleri oluruna bırakmak gerekiyor. Bakın 0 ve 9 çıkmış yan yana. 9 gün ya da tabii ki bu 3 aya da uzayabilir ama 3 hafta içinde de bitebilir ama Ekim 9 diye tahmin ediyorum. Evet, Ekim'in 9'una kadar sevgili arkadaşlarım büyük bir değişime neden olacak ve çok mutlu olacağınız, her şeyinizin çok farklı bir şekilde yön değiştireceği olaylar zinciri içine giriyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Nedir bu olaylar zinciri? Hemen onu da söyleyeyim. İfade edemediğiniz durumlar kesinlikle netlik kazanacak. Belki de kendinizi çok farklı anlatıyorsunuz ya da yanlış ifade ediyorsunuz. Kendinizi bazı şeylere o kadar çok geç kaldığınızı düşünüyorsunuz ki. Belki zamanında yapsaydım, keşke zamanında şunu yapsaydım ya da yapmasaydım dediğiniz çok konu var. Kendinize dert yaratıyorsunuz arkadaşlar. Bakın düşmanlarınız olmuş, şu anda varlar ve hep olacaklar. Bu hepimiz için geçerli fakat onlara cevap vermek sizlerin onların seviyesine düşürür. Onların yaptıklarının aynısını yapmak yine seviyesine düşürür onların. Cevap vermemek sizin edebinizdendir arkadaşlar. Bırakın onlar yapsın edepsizlik. Kul unutur ama inanın Allah unutmaz. Hiç kötüye kötülükle cevap vermeyin. Ve siz daha fazla mükafatlandırılacaksınız o güzel enerjilerle. Çünkü siz bir kötülük eğer yapılıyorsa siz ona iyilikle karşılık veriyorsanız en büyük şansın bu olduğunu düşünüyorum. Vicdan merhamet olarak sevgili arkadaşlarım.
Şimdi şöyle baktığımızda <clears throat> tek bir ağaç, sanki gövdesi sökülmüş, o ağaç hala duruyor. Yani gövde söküldükçe yeşeren bir ağaç var. Yani sizin bir konuyla alakalı bitmek bilmeyen ümidiniz, umudunuz var. Ne olursa olsun o ağaç yanıp kül olup bitene kadar sizin ümidiniz devam edecek. Özellikle şu anda beni izleyen kadın takipçilerim. Orta boylardaysanız ve hafif böyle balık etliyseniz, saçlarınıza şöyle yukarıdan topuz ya da topluyorsanız sevgili arkadaşlarım, bir kişiye karşı o ümidiniz hiç bitmemiş ve karşıdaki kişinin adında M harfi var. Evet, bu M harfi size olumsuzluklar da yaşatmış, çok güzel anlar da yaşatmış. Ama ne olursa olsun dediğim gibi o ağaç kül olana kadar sizin umudunuz o kişiye karşı bitmeyecek. Hep bir umudunuz var. Böyle çıkmış. Şimdi bir evrak, resmi bir evrak bekliyorsunuz. Belki 2 aydan beri bekliyorsunuz. Bu resmi evrak bir ayın sonucunda ulaşıyor. Emekli olacak olan arkadaşlarım olabilir, abilerim, ablalarım. Bu emekli kağıdınız size geliyor ve bunun hemen ucunda da toplu bir para var arkadaşlar. Bu toplu parayı çok iyi bir şekilde değerlendirmek istiyorsunuz. Belki kızınız ya da oğlunuz var, evlendireceksiniz ya da bir ev alma niyetine girebilirsiniz. Yani bu toplu parayı çok iyi bir şekilde değerlendireceksiniz. Bu temiz evrak 2 aydan beri bekliyorsunuz. Son bir ayı kalmış arkadaşlarım. Bir ay sonucunda bu temiz evrağa kavuşuyorsunuz. Birebir size geliyor zaten. Şu anda kendinizi tertemiz hissediyorsunuz. Arınmış, bazı kötü alışkanlıklarınızdan, kötü duygularınızdan arınmış hissediyorsunuz. Ve arınmış hissettiğiniz için de sevgili arkadaşlarım önünüze kim gelirse gelsin asla kötü düşünemiyorsunuz. Yani iyilikle karşılık cevap vermek istiyorsunuz ve hemen sizin arkanızda beliren papatyalar çıkmış arkadaşlar. Bu sizin ne kadar şu anda temiz duygularla, saf duygularda olduğunuzu ifade ediyor. Evet, bunların arkanızda belirmesi sizin arkanızdan gelecek olan temiz bir habere bağlı arkadaşlar. Evet, ne kadar çok iyi olursanız olun o kadar çok arkanızdan temiz haber gelecek sevgili arkadaşlarım. Yani bunu da aslında güzel enerjilerle yaratan sizlersiniz sevgili dostlar. Yalnız işinizle alakalı gelmedi gitti diyorsunuz şu haber. Bekliyorum, çalışmaya çok hevesliyim. Hevesim kaçmadan gelmesi lazım. Ama kışın hevesiniz daha çok artar. Yazın belki daha çok gezildiği için çok çalışma tercih edilmiyor bazı bir kesim tarafından. Ama şu anda baktığımda daha iyi bir durumdasınız sevgili arkadaşlarım. Hemen şöyle söyleyeyim. Bakın burada bir V harfi ve yanında 7. 7 gün içinde ya da Ekim'in 7'sine kadar sevgili arkadaşlarım. 2 gün sonrası ya da 7 gün sonrası V harfli olan adında ya da soyadında V harfi geçen o kişiden tez bir haberiniz var. Burası da net çıkmış sevgili arkadaşlarım. Tez bir haberiniz var. Hadi bakalım inşallah Hakkınızda hayırlısı olsun. Tabağımız bakalım bize neler söyleyecek. İnşallah şu anda falımı izlerken de beğen butonuna basıyorsunuzdur diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi çok fazla bakın burada yine 1-7 çıkmış. Bakın 1-7 hemen altında 3 arkadaşlar. 3 ya da 7 gün sonra 3 farklı haber alacaksınız. Bu 3 farklı haber, bir tanesi sizin beklediğiniz, iki tanesi hiç beklemediğiniz bir haber arkadaşlar. Sonu nasıl olur? Eğer hane ile alakalıysa hanenin içi tertemiz çıkmış şu anda. Eğer sizinle alakalıysa bunların bir tanesi sizin sıkıntınızı giderecek. Ama iki tanesi beklemediğiniz bir şey olduğu için biraz sizi düşünce olarak zorlayabilir, fikir olarak sevgili arkadaşlarım. Ama şöyle genel olarak hanenizde şu anda yaşadığınız, ikametgah ettiğiniz adrese baktığımda sevgili arkadaşlarım, kara bulutlar yavaş yavaş bu tarafa doğru, güneşin doğduğu taraftan da aydınlık gelmeye başlamış sevgili arkadaşlarım. Evet, karamsarlığınız, korkularınız var, endişeleriniz var. Özellikle Azerbaycan'da yaşayan arkadaşlarım için Allah hepinize güç kuvvet versin. İnşallah bir an önce biter ve siz de rahat rahat yaşamınıza devam edersiniz. Allah bir daha da yaşatmasın hiçbirimize, hiçbir kesime yaşatmasın. Çünkü savaşın her türlüsü hoş değil arkadaşlar. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.